California dreaming about you.
Kanala üye olmayanlar rüyada çişini tuvalete yaptığını hissetsin emme altına kaçırsın, iyi mi? Eskiden niye bir YouTube kanalına abone olayım ki derdim. Hiç önemsemezdim. Emme birkaç yakın arkadaşımın abone olmayıp öldüğünü gördüm. Sonra aklım başıma geldi tabii. Hemencek abone oldum. Anında abone oldum.
Dikkat, bu video troll
amaçlı yapılmıştır. Cevaplar tamamen trolldür.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve Ses ve Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Görme Engellilere oyun kanalından Can var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Gerçekten, evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Can'ı yalan makinesine bağlayacağız ve olanları göreceğiz.
Ben yalan söylemem.
Onu makinede göreceğiz. Doğru mu söylüyor, yalan mı? İşte bu videodaki tüm gerçekler. Can'ın sesi gerçek. Can kanalını kapatmayı düşündü mü? İşte bu videoda. Can, ilk sorumu soruyorum.
Evet, dinliyorum.
Abonelerini seviyor musun?
Tabii ki o kadar zaman ayırıp beni izliyorlar. Kıymetli zamanlarını veriyorlar.
Cevaba bakalım.
Evet.
Cevabın evet, doğru.
Gerçekten görme engelli misin?
Gerçekten görme engelli misin?
Sence nerede falan kullanıyorum? Renk nedir bilmem ben. Yani evet.
Cevabına bakalım.
Evet.
Cevabın evet.
Sesin montaj mı?
Evet Can, bu soruyu cevaplamak ister misin bilmiyorum. Yorum yapabilirsin. Can, sesin montaj mı, gerçek mi?
Yani tabii ki de montaj değil. Yani gerçek, hani duyduğunuz gibi.
Evet.
Can, üzülerek söylüyorum. Sesin montajmış.
Ne alakası var, ben her konuşurken arkadan nasıl, bu nasıl olabilir ya? İmkansız. Ha, şöyle bir şey var.
Ses perdesini değiştirerek yapmış olabilirsin.
İyi de ben videolarımda oynama yapmam ki. Çıkar yani.
Orasını bilemeyeceğim artık.
Makine yalan söylüyor. Adı üstünde yalan makinesi. Neden başında yalan olan bir makineye insanlar güvensin ki?
Can, videosunu çektiğin oyunlarda hile yapıp ama izleyicilerine hile yapmadan geçtim gibi gösterdiğin oldu mu?
Şöyle bir düşünelim. Yo, çünkü o oyunları ben onu öğrensin ve oynayabilsinler diye anlatıyorum. Yani eğer onlara doğru dürüst anlatamazsam o zaman benim oyun videosu çekmemin ne anlamı var? Ben o kanalı bildiklerimi öğretmek için açtım.
Evet.
Can, cevap evet.
Hayır ya. Allah Allah.
Can doğru söyle, ne gibi bir hile yaptın?
Ben hile yapmam.
He Can, he. Neyse.
Benim kanala abone misin?
Can, benim güzel ses ve oyun kanalıma abone misin?
Evet.
Hayır.
Can emin misin? Burada hayır çıktı.
Ya tabii ki, hatta bu videoyu attığın zaman izlerim yani.
Neyse Can, neyse.
Bana güveniyor musun?
Can, bana güveniyor musun?
<laughs> Efendim. Evet.
Hayır.
Bu nasıl soru?
Can bana niye güvenmiyorsun?
Güveniyorum.
Kankacım hayır çıktı.
Ya ben mi makine mi? Bak ben ki beyni olabilen, konuşabilen ve o senin sıkıntın.
Bence makine
Esprilerini içinden gelerek mi yoksa internetten falan mı buluyorsun?
esprilerini içinden mi söylüyorsun, yani içinden gelerek mi, internetten duyarak mı? İçindense hayır, internettense evet.
Ben soruyu anlamadım.
Hani sen kanalında espri yapıyorsun değil mi?
Bana göre onlar espri değil ve abonelerimin gülüp gülmediğini emin değilim.
Hoşuma
Ama yani.
Tamam, ona biz espri diyelim.
Tamam.
Şimdi onları sen internetten mi duyup kendine göre uyarlıyorsun, yoksa içinden mi geliyor? İnternettense evet, içindense hayır.
Yani şöyle bir şey var. Ben espri yaptığımı düşünmüyorum. Eğer yaptığım...
Komiklik diyelim o zaman.
Ben yaptığım şeylerin komik olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Sadece videoyu eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum ama
Tamam, eğlenceli getirmeye çalıştığın şey. İnternetten mi duyuyorsun, kendi içinden?
bunları yaparken doğal davranıyorum ama tabii ki bir şeylerden de esinlenmiş olacağım. Yani bu sorunun cevabı hem evet hem hayır.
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 Ya makine benim karakterimi benden nasıl daha iyi bilebilir?
Evet.
YouTube kanalına hiç abone hilesi yaptın mı?
Sıradan bir makine, gereksiz, hurda yığını, atılması gereken bir şey.
YouTube kanalına hiç abone hilesi yaptın mı?
Can, YouTube kanalına hiç abone hilesi yaptın mı?
Düşüneyim. Bilmem. Vallahi. Bence yapmadım. Ya yapmadığıma eminim. Çünkü ben sıfırdan başladım. Ben 7 abonem olduğu zamanları hatırlıyorum.
7 aboneden yani bakalım.
Evet.
96'yım ya herhalde şu an.
Can, abone yaptığım programın adı ne? Burada evet çıktı da. Tamam, ben o programın ismine sansür koydum. Evet, şimdi.
İzleyicilerine hiç yalan söyledin mi?
İzleyicilerine hiç yalan söyledin mi?
Yo, niye söyleyeyim ki? O kadar izliyorlar yani beni. Güvenlerini niye boşuna çıkartayım?
Evet.
Can, hangi izleyicine ne yalanı söyledin? Burayı da sansürleyelim. Evet tamam, şimdi.
Kanalını kapatmayı hiç düşündün mü?
Kanalını kapatmayı hiç düşündün mü?
Evet.
Evet.
Evet çıktı. Niye düşündün Can? Yani öğrenebilir miyim?
Ya ben bunu kanalda da bir tane videoyla açıklamıştım. Dediler kapatma. Ya duvara anlatır gibiydim böyle. Yorum yok. İşte bak ben yorumlara çok önem veririm. Gelen yorumlar çerçevesinde videolarımı çeker ve düzenlerim. Hatta şöyle bir iki hafta öncesine kadar hiç video atmıyordum. 3 ay bir ara verdim kanala hatta bu sene. Ya çünkü sıkılmıştım. Hani sürekli oyun sürekli oyun. Kendimi geliştirmeyi seviyorum ben. Sürekli oyun oynamak istemiyorum o yüzden.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı, videoya yorum yazmayı unutmayın. Ve bay bay.